Merhaba, bu videoda e-flow raporlar menüsü altında bulunan raporlar sekmesinden yeni raporu nasıl oluştururuzla alakalı kısa bir video tanıtımı yapacağım. Bu videoda aslında hem yeni rapor sayfası tasarlama hem de süreç tasarımcısı içerisinde bulunan rapor bileşeni ile oluşturmuş olduğumuz rapor tasarımını nasıl süreç içine getiririz konusunda kısaca bilgiler vermeye çalışacağım. Öncelikle eFlow'da Designer'a eklenen rapor bileşenini süreç tasarımları içerisinde kullanabiliriz. Ne amaçla kullanırız? Kısaca bundan bahsedeyim. Örnek bir sürecim var. Kişi burada bir talep giriyor. Yöneticisi onay veriyor ve kişiye tekrar bir görev düşüyor. Biz daha önce süreç içerisindeki veri alanlarıyla bir sipariş çıktısı, bir PDF çıktı gibi çıktı almak için bildiğiniz gibi hesapla bileşenin içinde yer alan Task Form to PDF fonksiyonunu kullanıyor ve işte şu görev formunun içindeki alanları PDF'e çevir ve karşıma bir belge üret diyebiliyorduk. Ve ürettiğimiz bu belgeyi de işte kişi siparişi ilet diyerek ilgili bir tedarikçiye veyahut da ilgili bir kullanıcıya mail olarak, ek PDF olarak göndersin ya da oluşturduğumuz bu PDF dokümanı süreç içinde arşivleyelim isteyebiliyorduk. Bunun için bildiğiniz gibi özel bazı tasarımlarda Task Form to PDF fonksiyonu kullanımı zorluklar yaratabiliyordu. Bu sebeple rapor bileşeninin kullanımı oldukça yerinde olacak. Tabii bu bileşeni kullanabilmek için eFlow'un raporlar menüsünde panolardan bahsetmiştik. Raporlar menüsünden kısaca bahsetmemiz gerekiyor. Ben burada oluşturacağım rapor sorgusu için daha önceden bir hazırlık yaptım. Bu sürecin içinde yer alan bazı alanları sorgularla getirebiliyorum. Örneğin sürecindeki başlık sorgularını bu sorguyla, satır sorgularını da bu sorguyla getirebiliyorum. Örnek bir SQL sorgusu yaptım iki tane. Şimdi eFlow'daki raporlar menüsünü açıp raporumu tasarlamaya başlıyorum. Yeni rapor diyorum. Raporumun adına sipariş çıktısı diyeceğim. Veri kaynağı olarak eFlow'u kullanıyorum. Buraya gelip sorgumu yapıştırıyorum. Öncelikle fark etmiyor. Ben başlık sorgumu yapıştırıyorum. Bitir diyorum. Bitir dediğim anda karşıma boş rapor sayfası gelmiş oluyor. Bu sayfada tasarıma geç diyerek tasarımı açıyorum ve karşıma gelen boş sayfayı istediğim gibi artık doldurmaya başlayacağım. Şimdi benim iki tane sorgum olacak. Hemen buradan alanlar listesine gelip sorgularımın olduğu bölümü açıyorum. İşte ilk eklediğim sorgu burada. İçini açıp baktığımda da sorgumun detaylarını görebiliyorum. Bir sorgu daha ekliyorum buraya.
Kullanmak istediğim, bu rapor sayfası içinde kullanmak istediğim ikinci sorguda benim sürecimin içindeki satırları getiren diğer sorgu olacak diyorum. O rapor sorgusunu da buraya aldım. Tamamla dedim ve iki tane bu form içinde kullanmak istediğim rapor sorgum olacak. Şimdi buradaki en önemli konulardan bir tanesi, dün panolar için parametrik değer kullanma bölümünü anlatırken bahsetmiştik. Değişkenler oluşturabiliyoruz yine bu ekranda da. Buraya bir tane parametre ekliyorum. Parametremin adına istediğim ismi verebilirim. Örneğin ben süreç numarasını göndereceğim. Ve bu süreç numarasını raporlar ekranına göndererek bu göndermiş olduğum süreç numarası bilgisiyle birlikte bu iki sorgumu tetiklemek istiyorum diyorum. Bunu yapabilmek için sadece şunu yapmamız yeterli. Sorgumun özelliklerine giriyorum. Sorgumun özelliklerindeki süreç numarası olan yere, yani bir sürecin içindeki form verilerini getiren bir sorguydu bu hatırlarsanız. Buraya bir tane parametrik değişken adı yazıyorum yine. Yine burası da buradaki süreç no elementiyle aynı isimde olabilir. Ben SNO dedim. Aynı isimle buraya bir tane parametre ekliyorum. Sorgumun where kısmında kullandığım haliyle. Yine burayı ifade yapıyorum. Panolardaki parametre tanımında anlattığım gibi. Ve sorgumun içinde çalışacak buradaki süreç no elementi değeri nereden alacak demek için de değer kısmına gelip benim panolar için yarattığım, buradaki raporlar sayfası için oluşturduğum süreç no parametresini alsın diyorum. Bitir diyorum. Aynı işlemi diğer sorgum için de yapıyorum. CID alanına @SNO yazıyorum. Bir sonraki sayfaya geçip SNO isimli sorgumun içinde çalışacak parametremi tanımlıyorum. İfade diyoruz ve ifade de değerini dışarıda tanımladığım süreç no alanından alacak diyoruz. Şimdi biz panolarda bu konuyu anlatırken bizim burada girmiş olduğumuz parametreyi işte sağ üst tarafta bir alana tıklayarak elimizle değeri girip bu sayfanın çalışmasını sağlayabiliyorduk. Aslında benzer yapıyı burada da çalıştırabiliyoruz ama bizim buradaki amacımız bu parametreyi, yani süreç no parametresini süreçten doldurup sorgumun o verilerle çalışmasını sağlamak. Ben sorgularımı ve parametrelerimi tanımladıktan sonra bu rapor sayfasının tasarımını tek tek yapabiliyorum. Bunun için sol taraftaki başlıkları, alanları kullanarak işlemlere başlayabilirsiniz. Örneğin ben buradaki alanların içerisinde bir takım hücre alanları sürükleyerek form tasarımını istediğim gibi yapabilirim. Örneğin firma adı derim. Buraya bir alan daha sürüklerim karşısına. Buraya da Label'ı silip şuradaki alanlar bölümüne gelip ifade alanından işte sorgumun içinde getirdiğim bir detayı kullanabilirim. Alanlara gelip şu sorgumun içindeki firma adını buraya getir bas dersem ben bu alanı istediğim gibi çalıştırabilirim diyorum. Şimdi biz pratik olsun diye bu sayfa içerisinde geneldeki rapor tasarımlarımızı şöyle yapıyoruz. Ben bu alanları kullanmıyorum. Sol üstteki 3 çizgiyi tıklayıp rapor sihirbazında rapor tasarla diyorum. Sonraki sayfaya geçiyorum. Evet, bir tane data kaynağım var ve içerisinde iki tane sorgum var diyorum. Sorgumun içinde gelen tüm başlıkları, field'ları seçiyorum. Hepsini kullanacağım diyorum. İstemediklerinizi çıkarabilirsiniz. Burada bizim için önemli olan konu şu. Sayfamın içerisinde bir başlık alanı var. Onlar bu alanlar. İki tane sorgum var. Onları görebiliyorum. Talep eden, talep tarihi, firma adı ve proje adı. Ben bunların hepsini tek tek ayrı ayrı satırlarda görmek istiyorum. Yani hepsi başlık alanı olacak. Bunlar da tablo, satır, yani tek bir tabloda bu alanları gösterebiliriz diyorum. O yüzden bunları gruplamıyorum. Başlık alanlarını grupladım. Hepsini sağ tarafa attım. Satır bilgilerini, tablo verilerini de solda bırakıyorum. Gruplamıyorum. Sonraki ekrana geçiyorum. Buralarda bir şey yapmıyorum. En sonuna da bir başlık oluşturup sipariş formu ismini vererek sayfa içerisinde yapmış olduğum tanımlamaların hepsini bu ekrandan hızlı bir şekilde oluşturabiliyorum. Evet, bir başlığım ve grid ve başlıklarım gelmiş. Burada tablo ve başlık bilgilerim ters geldi. Onu veri kaynağı ekleme sırasına göre değiştirebilirsiniz ya da soldaki menüden buradaki rapor gezgini alanına geçip bant 2 ile bant 1'in yerini değiştirerek de bu operasyonu çözebilirsiniz. Ben bant 2'yi yukarı aldım ve burası da başlık bilgisi olarak yukarı çıkmış oldu. Bu sayfa içerisinde tabii ki birçok farklı tanımlamada yapmanız mümkün. Örneğin işte sağ üst tarafta bir tane logo olsun. Bu logoyu istediğim gibi herhangi bir linkten veyahut da istediğiniz farklı bir yerden getirebilirsiniz. Ben buraya bir resim ekleyebilirim diyorum. Tıklayıp eFlow'un logolarından bir tanesini seçebilirim. Ve burada da ölçülendirme alanından bunu sıkıştır diyerek bu logonun benim raporumun içerisine gelmesini sağlayabilirim. En son raporumu tekrar bu haliyle kaydediyorum. Böyle bir sayfa oluşturdum diyorum. Ve bu raporu çalıştır dediğimizde, bakın görünüm moduna geçtiğimizde bu rapor sayfası çalışmak için bizden parametre isteyecek. Parametremizi aynı panolarda olduğu gibi buraya girerek çalıştırabiliyoruz. Ben örnek bir CID numarası giriyorum. Bu değere ait bir rapor ya da veri olmadığı için içeride sayfa üretiliyor ama içindeki veriler boş geliyor. Yani sorgumdan sonuçlar boş döndü. Ama sayfamın şablonunu görebiliyorum. Şimdi bizim amacımız hem bu oluşturmuş olduğunuz veriyi, sayfayı bu ekranda böyle kullanabileceğiniz gibi buradaki veriyi ben süreç içerisinden göndererek de bu operasyonu yürütebiliyorum diyorum. Örneğin tasarım moduna tekrar geçiyorum. Ve tasarım modunda sayfanın hemen üstünde en sağda bulunan raporu indir butonuna tıklayarak bir tane EFL dosyası üretiyoruz. Sipariş çıktısı EFL diye gördüğünüz gibi üretildi. Şimdi sürecimin içine tekrar geçiyorum ve diyorum ki yöneticimiz onayı verdikten sonra ya da herhangi bir aşamada fark etmiyor. Süreç rapor bileşenine gitsin. Rapor bileşeninden geçtiği anda işte burada diyoruz ki sipariş çıktısı üretecek. Data kaynağı olarak eFlow'u kullanacak. Ürettiği rapor sayfasını bu türde üretecek. PDF olarak dönsün diyorum. Ve bir EFL dosyası veriyoruz. Bunu vermemizin amacı da, evet, buradan sipariş çıktımı EFL olarak indirmiştim. Buraya ekliyorum. Parametrik değeri nedir? Nasıl bir formatı var? Onu gösterebilmek için bunu vermemiz gerekiyor. Ürettiği rapor dosyasını sürecimin içindeki sipariş çıktısı, adını yanlış yazmışız, sipariş çıktısı alanına eklesin diyorum. Ve bu sipariş çıktısını üretebilmek için de parametre alanına geçtiğimde bakın EFL dosyasını yüklediğim için benden süreç no adında bir değişken istiyor. Ben de sürecimin içinde süreç no diye bir element tutuyorum zaten. Onu gönderdiğim anda süreç no'yu da buradan işte instance ID ile sürecimin ID'sini getirecek şekilde oluşturuyorum. Ve buradan geçtiği anda da PDF olarak bu raporu üretsin diyorum. Sürecimizi kaydediyoruz. Siz hatalı çıkışını da bir yere bağlayıp bir hata olması durumunda geri alabilirsiniz süreci. Sürecimi etkinleştirdim. Görev listeme geliyorum. Buradan sol menüden artık sürecimi en altta rapor bileşeni ismiyle görüyorum. Tıklayıp başlat dediğimde süreç içinde oluşturmuş olduğum form karşıma açılıyor. Bu formda işte proje adına proje netoloji diyorum. Firma adına netoloji yazılım yazıyoruz. Talep satırlarına bir iki satır girerek örneğimizi tamamlıyorum. Örneğin masa 15 adet 150 TL'den bu kadar fiyat. İkinci satıra da böyle bir rakam, böyle bir değer giriyorum. 25 adet de bundan alacağım. Toplam değerimiz bu. Siyah olmalı diye notumu ekledim. Ve bu tabloyu onaya gönder diyerek yöneticimin onayına gönderiyorum.
Görev benden çıktı ve bir sonraki aşamadaki kişi olan yöneticimin onayına düştü. Yöneticim olan kişi görevi açıp onaylıyor. Onayla dediğim anda süreç tekrar süreci başlatan kişi olan bana geliyor ve hiç ekrandan düşmeden görev formu detaylarını görebiliyorum. Bakın süreç no'm burada ve oluşturmuş olduğum sipariş çıktısı da karşıma gelmiş oldu. Bakın iki satırlı değer girmiştim. Başlık bilgileri yukarıda geldi. Aşağıda da satır bilgilerini görebiliyorum. Siz artık işte kolon daha geniş olsun, şu daha dar olsun diyerek yine rapor ekranlarından kendinize göre bu formu oluşturabilirsiniz. Formatını dilediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Ben son olarak tekrardan rapor sayfasında bu işlemleri yapabilmek için önemli olan kriterlerin üzerinden geçerek videomu sonlandıracağım. Sipariş çıktısını açıyorum. Biz burayı oluştururken şunlara dikkat ettik. Öncelikle formumun içerisinde kullanacağım alanların ayrı ayrı sorgularını yazdım ben. Bir başlık, bir de satır bilgilerim vardı. Başlıklarım ve satır bilgilerim. Ayrı ayrı ikisinin de sorgularını dışarıda yazdım. Bu sayfayı açtıktan sonra alanlar başlığı altından iki sorgumu da getirip burada tanımladım. Sorgumu incele dediğimde de bu sorgunun detaylarını görebiliyorum. Bu sorgularımın çalışması için panele bir tane parametre tanımladım. Süreç no adında. Bunu ister panelden girerek istersen de süreçten parametreyi işte burada görmüş olduğunuz rapor bileşeninde gönderiyoruz aslında süreç no'yu buradan getiriyor bize. Buradan gönderdiğim süreç no elementini de ben gidip sorgularımın içerisinde çalıştırabilmek için sorgularıma da bir sanal parametre oluşturdum. SNO adında ve o SNO parametrelerini oluştururken de ismini verdim. Türüne ifade dedim ve değer kısmına da buradan parametrelerden çift klikle dışarıdan atadığım parametreyi verecek şekilde bir operasyon yaptım. Bunu kaydet dedikten sonra rapor sihirbazında tekrar geri dönüp izleyebilirsiniz. Başlık ve satırları ayrı ayrı getirecek şekilde bir çalışma yapıp son olarak bir tane logo oluşturup rapor sayfasının tanımlamalarını bitirdim. Siz burada diğer rapor sayfa bileşenlerini kullanarak da raporunuzu dilediğiniz gibi istediğiniz kadar detaylı bir şekilde oluşturabilmeniz mümkün. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu konuyla ilgili daha detaylı videoları da ilerleyen zamanlarda tekrardan sizlerle paylaşacağız. İyi günler.